Select yıldız from BGL Reader 2 SQL cümlesi şuraya kadar verdiğimiz data grid ve string cümleler adet biz veriyoruz. Giriş yetkiyi ise girişten alıyoruz. Yani yetkili ismi, yani kasiyer ismi oluyor yetkili ismi. Peki kodları nedir bunun? Bu kadar ufak kod olan. Public SQL Data Reader RDR2 nesnesi oluşturdum. İçine ise string olarak SQL cümle, data grid view olarak data grid, string olarak topla totalde 6 tane DGR. Bağlantımı açıyorum yukarıdan. SQL command nesnesi oluşturup SQL cümle biz veriyoruz. Burada yazmıyoruz. Biraz da ilerliyoruz çünkü. Her kademe kademe arkadaşlar nasıl daha şekilli yapacağımızı gösteriyorum. Her zamanki gibi data reader atıyoruz. Sonra ise arkadaşlar view'lere RDR yazdırıyoruz. İlk başta data grid view olarak düşünün. Data grid'in rows not 8 diyoruz. Yani yeni bir satır açtırıyoruz. Ve verileri giriyoruz. Data grid view'in rows'un sayaç 0, 0. kolona ve değişecek. Cells'in 0. satırının value'sine eşittir. RDR'nin reader'ın yani veri tabanından gelen DGR1. Tabii biz verdiğimiz için misal neyse ürün kodu mu? Misal veriyorum. Ürün kodu. O şekil 3'e kadar veri tabanını alıyor. 4 ise DGR5'in toString'i, 6 ise DGR6'ın toString'i. Bunları veri tabanından değil, birincisini biz veriyoruz adeti. İkincisini ise ana sayfadan alıyoruz. Kasiyer ismi yani kullanıcı ismini. Sonra sayacı 1 arttırıyoruz. Sayaç plus plus. Escape bunlar zaten fix şeyler. Sayıyı 1 arttırmamızın sebebi ise kolon sayılarını bilmek için. Sayaç 0, 0. kolon. İkinci olursa 1 arttıracağımız için birinci kolon olacak. Yani bir alt satıra geçmiş gibi düşünün arkadaşlar. Sonra canlı satışa geldik. Txt ürün kod.txt'i temizliyoruz arkadaşlar empty ile. Çünkü başka bir ürün okuttuğumuzda üstüne yazmasın, sıkıntı çıkarmasın diye.
String olarak adet yapmışım arkadaşlar. 1. Satışı kademe kademe göreceğiz arkadaşlar. Şu an bunu KDO'nu yaptık. Para üstünü, resmi getirmeyi, ürün resminin getirilmesini, yani tıklandığında ürün resminin getirilmesini, eksiltmeyi, hepsini kademe kademe göreceğiz. Misal user. User'dan sonra kullanıcı girişi yapıyoruz arkadaşlar. Kullanıcı giriş yaptıktan sonra arkadaşlar satışa tıklıyoruz ve bir tane kaydettiğimiz ürünü kaydediyoruz. Pardon, okutuyoruz. Sonra ise öbürünü okutuyoruz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hepsi alt alta geldi arkadaşlar. Şimdi ise burada sistem olarak şu an 0. Toplam TL'si 0, parası 0 olarak gözüküyor arkadaşlar. Toplamda her eklediğimizde 7 TL artı 1 7 geldiğinde 14 TL, 8, 22 TL vesaire vesaire devam edecek arkadaşlar. Misal veriyorum. Şuraya 2 yazdığımızda biz enterladığımızda 7, 14, 21, 29 olacak arkadaşlar. Yani buradaki toplamayı da yapacağız buradan değiştirme ürünü. Yani 50 tane Lark sigarası yapıyoruz arkadaşlar. Bunu kullanıcı şöyle göstereyim. Kullanıcı 25 tane Lark sigarası satacak. Bir tanesini okutacak ve gelecek buraya 25 diyecek. Enterladığında direkt 25 tanesinin fiyatı buraya gelecek. Teker teker okutmak için uğraşmayacak arkadaşlar. Üstüne çift tıklamayı eksiltme olarak butonu şey yapacağız arkadaşlar. Tıklayacaksınız. Çıkart butonu olacak. Çıkartacak. Ve benzeri arkadaşlar. Bu dersimiz bayağı bir, yani şeyde satış, canlı satış bayağı uzun olacak. Mail sistemi de aynı şekilde. Kullanıcı bilgi ve benzeri.
Burada şimdi arkadaşlar dediğim gibi keydown'u yaptık arkadaşlar. Veriler geldi. Adeti verdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok ufak bir yapı şeyle yapı yaptığımız cümle ile DLL'den değil class'tan çekerek çok ufak bir cümle ile işlemimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Kod kalabalığı olmuyor. Bu en son şey söyleyeyim. GR yani girişteki kağıttan yetkisi arkadaşlar. Aynı zamanda kasiyer ismi oluyor burada. Onu da söyleyeyim. Ve işlem tamamlanıyor. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar satışı yapmayalım. Store prosedürü yapıyoruz satışı arkadaşlar. Yani. Bir sonraki dersimizde genel şu işlemleri para üstü resim getirmeyi yapayım arkadaşlar. Resim getirme biraz uzun sürüyor çünkü. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.